Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlerle yeni bir video serisine başlama planım var. Bu video serisinde e, Arduino anlatmayı planlıyorum. Genellikle yapılmayan projeleri yapmaya çalışsak, çalışacak olsak da e, bu ilk adım projesinde sadece e, Arduino'nun kendi programından bahsedelim. Bir kodun Arduino içerisine nasıl yükleneceğinden bahsedelim. Input output'ları tanımlamayı, void setup ve void loop döngülerinin ne işe yaradığından bahsedelim. E, temel bir video olsun. Hem sistemimi test etmek için e, hem de e, daha sonraki projelerde bir temel oluşturması için böyle bir video çekmeye karar verdim. Şimdi öncelikle bahsetmek istediğim şey, Arduino kullanacağımız devrelerde Arduino'ları programlamak için kullandığımız program tamamıyla Arduino tarafından ücretsiz yayılıyor. Arduino'nun kendi sitesinden bu programı indirebilirsiniz. İndirdiğiniz ve yeni bir proje açtığınız takdirde şöyle bir ekran sizi karşılayacak. Burada void setup ve void loop döngüleri göreceksiniz. Void setup'ta inputlarımızı, outputlarımızı tanımlayacağız. Void loop'larda da döngülerimizi, Arduino'muzun hangi işlemleri yapacaklarından bahsedeceğiz. Bu şekilde başlayalım. İlk olarak şu anda atölyemden uzakta olduğum için elimde pek bir elektronik komponentim yok. O sebepten Arduino üzerindeki ledlerle bir Blink uygulaması yapacağız. Blink dediğimiz uygulama led yakıp söndürme uygulaması olarak anlatabiliriz. Şimdi void setup kısmında bahsetmek istediğimiz şey neydi? Input ve outputlarımızı tanımlayacaktık. Bunun için bizim pin mode tanımlamamız lazım. Burada e, ben şu anda bahsettiğim gibi şu an elimde direnç led dahi bile yok. Çünkü uzaktayım atölyemden. E, ve o yüzden Arduino üzerindeki kendi ledini kullanacağım. O yüzden ben buraya e, led built-in yazıyorum. Ve bunu yazdıktan sonra virgül koyup e, input ya da output olarak tanımlamamızı bahsedeceğiz. Burada input output'tan kastımız e, çok basit bir şekilde anlatacak olursak bir mikrofon input'tur. Çünkü sizin sesinizi alıp e, Arduino'ya aktarır. Bir e, buzzer da bir output'tur. E, sesi size yansıtır. E, bu şekilde basitçe özetlemiş olursak burada L E D'imizin bir output olduğunu çıkarabiliriz.
Evet. Burada her satırdan sonra noktalı virgül koymayı unutmuyoruz. Bu devrede kullanacağımız tek komponentimiz bir tane L E D olacağı için, o da Arduino'nun üzerindeki entegre L E D'i kullanacağımız için bu kadarı yeterli. Şimdi bu void loop kısmında ise döngüden bahsetmiştik. Döngüden kastımız şu. Mesela digital write diyoruz. Digital write komutu e, ne yapacağından şimdi bahsedelim. Bizim kullanacağımız komponentimizin adını yazıyoruz. L E D built in. Şimdi burada high diyoruz. Şimdi bu satırda ne yaptığımızdan bahsedelim. Bu satırda Arduino'nun üzerindeki L E D'e high yaptık. High yapmaktan kastımız şu. beş volt gönderdik. Yani onu çalıştırdık diyelim. Delay. Delay fonksiyonu bir e, e, nasıl diyelim, öteleme fonksiyonudur. Burada içine yazdığınız değer milisaniye cinsindendir. bin milisaniye bir saniyedir. Yani bir saniye sonra bu high, bu high'ı digital write, tekrar değişkenimizi yazalım. L E D built in low. bin milisaniye, yani bir saniye sonra bu L E D'imiz, Arduino üzerindeki L E D'imiz low'a çekecek. Yani ne yapacak? Ve burada beş voltken burada sıfır volta toprağa çekeceğiz. Yani sönmesini sağlayacağız burada da. Tekrar delay bin milisaniye yazarsak bir saniye sonra tekrar bu loop'a gireceği için tekrar yanacak. Bir saniye sonra sönecek. Bir saniye sonra yanacak gibi bir döngü oluşturduk. Şimdi burada e, şayet buralara mesela beş yüz yaparsanız sıfır nokta beş saniye, yarım saniye, işte ne bileyim iki bin yaparsanız iki saniye gibi L E D'in yanıp sönme aralıklarını değiştirebilirsiniz. Ya da sadece bunu kısarak yandığı süreyi uzun tutup söndüğü süreyi kısa tutabilirsiniz. Polis çakar lambalarını flip floplara benzer devreler ileriki bölümlerde yapabiliriz. Şimdi mesela burada bahsetmek istediğim bir şey daha var. Ben buralara şu anda elimde hiçbir direnç ve L E D olmadığı için Arduino'nun entegre L E D'ini yazdım. Şayet elinizde diyelim ki kırmızı bir L E D'iniz var. E, bu L E D'i Arduino'nun herhangi bir dijital pinine bağlayarak e, siz buralara atıyorum e, dijital sekiz pinine bir e, L E D bağladığınız takdirde buralara sekiz yazarsanız, şayet buralara da aynı şekilde sekiz yazarsanız ve o sekizinci pine örneğin kırmızı L E D bağladığımızı düşünürsek ve direkt tabii ki kırmızı L E D'i Arduino'ya bağlayamayız. Çünkü Arduino beş volt çıkış verecek. sekizinci pinden bizim ne yapmamız lazım? Basit bir Ohm kanunuyla beş voltu kırmızı L E D'in de yirmi miliamper akım çektiğini biliyoruz. Ohm yasasından V eşittir I çarpı R'den iki yüz elli ohmluk bir direnç bağlamamız gerektiğini biliyoruz. Bu iki yüz elli ohm elinizde yoksa en yaygın bulunan iki yüz yirmi ohm'u kullanabilirsiniz. iki yüz yirmi ohm'un e, kırmızı kırmızı kahverengi olduğunu da söyleyelim. Bunun e, ezberlemek istiyor, istemiyorsanız sokakta sayamam gibi formülünden çıkarabilirsiniz. Ya da e, internette tabloları var, o online hesaplama e, siteleri var. Buralardan bakabilirsiniz. Çok da ezberlenmesi gereken bir şey değil, ezberlenmesi zor olan bir şey de değil. E, iki yüz yirmi ohmluk bir direnci L E D'e seri bağlayıp atıyorum sekiz numaralı pine bağladığınız takdirde ve buralara da sekiz numara yaptığınız takdirde e, Arduino'nun sekiz numaralı pinine L E D ve direnci seri olarak bağladığınızda Arduino artık Arduino üzerindeki L E D'den değil sekiz numaralı pine bağladığınız harici L E D'den e, Blink uygulamasını gözlemleyebilirsiniz. Biz bu deneyde Arduino üzerindeki kendi L E D'ini kullanacağız. Kodumuzu yazdıktan sonra bu kodu yükleme kısmına geçelim. Şimdi bu kodu yüklerken e, klon ya da e, orijinal Arduino kullanabilirsiniz. Fakat klon Arduino'larda C H üç yüz kırk e, driver'ı gerekiyor. Üzerinde kullanıldığı mikroçipten kaynaklı bazen bazı bilgisayarlarda e, klon Arduino tanımlanmıyor. Onun için e, onu yüklemeniz gerekiyor. Ben şu anda orijinal bir Arduino kullanacağım için e, herhangi bir driver yüklemiyorum. Bununla ilgili internetten çok sayıda kaynak bulabilirsiniz. Ben şu anda Arduino'mu e, bilgisayarıma bağladım. E, buradan e, siz aygıt yöneticisi olarak yazabilirsiniz. Ben İngilizce kullandığım için Device Manager diye çıkıyor. Burada portlar var. Burada Arduino'nuzun bağlı olduğu e, portu, U S B portunu kesinlikle bakmanız gerekiyor. Yoksa yüklerken hata alacaksınız. Burada Tools kısmında kullandığınız Arduino board'unun e, modelini seçmeniz gerekiyor. Burada ben onu kullandığım için onu seçiyorum. Ve port olarak da burada C O M yedi zaten görünüyor. Ama farklı portlarda kullandığınız zaman bu bir karmaşaya neden olabiliyor. Bunu da seçtikten sonra kodunuzu ilk olarak e, bu denetleyebiliriz. Herhangi bir hatamız var mı? Sizden kaydetmenizi isteyecek. Blink olarak masa üstüne kaydedelim. Evet. Şimdi denetliyor. Herhangi bir hatamız var mı? Bir noktalı virgül bile unutmuş olsanız bu kesinlikle hata verecek. Evet, şu anda herhangi bir hata vermediğini görüyoruz. Daha sonra bunu Arduino'muzun içine yüklüyoruz. Evet, yükleme tamamlandı. Yükleme esnasında Arduino üzerindeki e, T X R X pinleri değişik şekillerde yanıyor. Bu içerisine kod aldığı anlamına geliyor. Aynı zamanda Arduino'nun da çalıştığı anlamına geliyor. E, şu anda Arduino üzerindeki L L E D'i e, yanıp sönüyor. Şimdi size bunu da göstereceğim.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi Arduino'muz üzerindeki dahili led yanıp sönüyor. Bahsettiğimiz gibi herhangi bir dijital pine e, seri bir direnç bağlayarak ve kod üzerinde e, output pinini değiştirerek bunu harici bir ledle de yapabilirdik. Bu video sadece input output'ları tanımlamak, Arduino programına giriş, e, döngüleri tanımlamak adına oldu ve sistemi test etmek adına yaptığım bir video oldu. Bundan sonraki videolarda değişik projeler yapmayı, e, farklı kodlar yazmayı, farklı işte servo motorlu, keypad'li, L C D'li, I kare C modüllü, e, herhangi bir işte sizin isteyeceğiniz e, şekilde bir robot yapabiliriz. Şu anda mevcut iki tane projemiz var YouTube üzerinde. Bunları İngilizce çekmiştik. Bundan sonraki videolarımızı Türkçe çekme kararı aldık. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.